Artık. Asıl mücadele edilmesi gereken işte bu anlayıştır, bu zihniyettir sevgili arkadaşlar. Bizler HDP olarak bu davanın sonuna kadar takipçisi olacağız ve kapatılmasına asla izin vermeyeceğiz. Yaşamını yitiren bir madencinin eşi üzerini örtmeyin, bu bir cinayettir diye haykırdı. Biz de buradan söz veriyoruz. Evet, Amasra'yı unutmayacağız, unutturmayacağız. Üzerinin örtülmesine asla izin vermeyeceğiz. Parti olarak elbette ki heyetimiz ilk günden Bartın'a gitti, gerekli incelemelerde bulundu ve işçilerle, sendikayla görüşmeler gerçekleştirdi. Raporumuzu da en kısa zamanda kamuoyuyla arkadaşlarımız paylaşacaklar. Buradan şu çağrıyı bir kez daha yapmak istiyorum. İnsan yaşamını hiçe sayan bu vahşi sömürü çarkına karşı emeğin birliğini bu ülkede mutlaka ama mutlaka yaratmak zorundayız. Sermaye daha fazla kazansın diye verecek, kaybedecek tek bir canımız yoktur, olmamalıdır. Bir kişi daha eksilmemek için çoğalmak, dayanışmak ve örgütlülüğümüzü büyütmek zorundayız. Bu tarihi bir görevdir. Bu aynı zamanda tarihi bir sorumluluktur değerli arkadaşlar. İktidarın kurduğu sömürü karteline karşı emeğin ülkesini, emekçilerin yönettiği bir düzeni hep birlikte yaratmak zorundayız. 8 arkadaşıyla fotoğrafını paylaşıp bir ben kaldım diyen değerli maden işçisi kardeşime de diyorum ki sizler asla yalnız değilsiniz. Milyonlar sizinledir, HDP sizinledir, Türkiye'nin demokratik vicdanı sizinledir. Hakikat ve adalet sizlerle birlikte olmaya devam edecektir.
Evet değerli arkadaşlarım, ülke olarak yaşadığımız yoksulluğun, sefaletin, ölümlerin ve adaletsizliklerin nedeni AKP-MHP iktidarının oluşturduğu büyük rant ve talan düzenidir. Rant düzenleri her yerinden patlamaktadır değerli arkadaşlar. Kirlilik artık halının altına sığmayacak boyutlara varmıştır. Sayıştay raporları çürümenin boyutlarını çok net olarak ortaya koymaktadır. Bartın'da iş sağlığı ve güvenliğine gelince kaynak yok ama başka yerlere gelince kaynak çok sevgili arkadaşlar. Örneğin Merkez Bankası bürokratları için hukuka aykırı bir biçimde yapılan 45 milyon liralık özel sağlık sigortası harcamasına bolca para var. TMSF bürokratlarının 18 milyon liralık özel sağlık giderine para var ama işçinin can güvenliği için bu ülkede kaynak ne yazık ki yok. Bartın'da ve diğer maden işletmelerinde iş güvenliği için gerekli ekipman ve teçhizata kaynak yok ama günlük mal ve hizmet giderine 5 milyon TL harcayan saray için sınırsız bir kaynak var. Çürümenin hangi birini anlatalım? Gerçekten bu çürümeyi burada anlatmaya saatlerin yetmeyeceğini hepimiz biliyoruz. Yandaş enerji dağıtım şirketleri Ar-Ge faaliyeti adı altında yaptıkları 117 milyon 484 bin liralık harcamayı usulsüz bir biçimde halkın elektrik faturasına yansıtmıştır. Yemişler, içmişler, faturayı da halka ödettiriyorlar. Bütün halkımızın bundan artık haberdar olması gerekiyor. Yurttaşlarımız bu gerçeği iyi bilmek zorundadır sevgili arkadaşlarım. Yine 2010 yılından bu yana orman sınırları dışına çıkartılan alan toplam 6 milyon 194 bin hektardır. Yani iki büyük ölçekte şehir kadar orman arazisini rant düzenine kurban etmiş durumda olduklarını artık halkımızın bilmesi gerekiyor. Boşuna yutan saray demiyoruz sevgili arkadaşlar. Bu saray yutan saraydır, yutan saray. Evet, halkın geçim kaynaklarını, halkın geleceğini yutan bir sarayla karşı karşıyayız. Daha sayısız örnekler var. Arkadaşlarımız bütçe görüşmelerinde bu bulguları tek tek ortaya koyacak ve iktidardan bunun hesabını elbette ki soracak. İşte tüm bu örneklerden yola çıkarak çürüme var diyoruz ve bu ülkenin kaynaklarını, arazilerini, vadilerini, ormanlarını haraç mezat satan, rant alanına çeviren bir iktidarla karşı karşıya olduğumuzu bir kez daha belirtmek istiyorum. Türkiye'nin en büyük işletmesi AKP'dir sevgili arkadaşlarım. En büyük işletme Saray ve AKP. Türkiye'yi resmen işletiyorlar. Çok açık ve net ifade ediyoruz. Resmen Türkiye'yi işletiyorlar. Bu kadar basit. Dün 2023 yılı bütçe teklifini açıkladılar, kamuoyuyla paylaştılar. Savunma adı altında savaş politikalarına ayrılan pay 468,7 milyar TL. 2022 bütçesinin tam iki katı sevgili arkadaşlar. Yine bütçede faiz giderlerine ayrılan kaynak 565,6 milyar lira. Faize karşı olduğunu söyleyen iktidar faiz lobisine dönüşmüş durumda. Burada rakamlardan bunu da anlıyoruz tabii ki. Bütçelerinde faiz lobisi var, savaş lobisi var ama halk yok, emekçi yok, işçi yok, kadın yok, yoksullar yok, emekliler yok sevgili arkadaşlarım. Ve bunun adı elbette ki yokluk bütçesidir ama bir adı daha var, Yolcu Abbas'ın gidiş bütçesidir. Bu kadar açık ve net söylüyoruz sevgili arkadaşlarım. Bu böyle sürmeyecek, gidecekler, göndereceğiz sevgili arkadaşlar. Başka çaremiz ve başka alternatifimiz elbette ki yok bunların gidişinden başka. Evet, Türkiye halkları kararını verdi. AKP, MHP iktidarını gönderecek. Bunu da herkes böyle bilsin. Tabii şimdi yolsuzluklar ve halkın yaşadığı sefalet konuşulmasın diye bir sansür yasası çıkardılar. Geçen hafta mecliste oylandı. Sansür yasası AKP ve MHP'yi koruma ve yaşatma yasasıdır. Evet, dezenformasyon yasası kesinlikle değildir. Türkiye'de dezenformasyonun tek bir kaynağı ve merkezi var. O da AKP ve MHP iktidarıdır, yani saraydır değerli arkadaşlar. Halen Kabataş yalanını savunan bir zihniyet alan haberden şikayet ediliyorsa önce bir aynaya bakılsın diye buradan ifade etmek istiyoruz. Güya yalan haber nedeniyle kamuoyu endişe ve paniğe sürükleniyormuş. Elbette ki bu da yalan. Yasa metninin kendisi de zaten yalanlarla dolu bir metindir sevgili arkadaşlarım. Asıl korku ve panik ve endişeye kapılan iktidarın kendisi olduğunu da belirtmek istiyorum. Gerçekler gün yüzüne çıktıkça korkuyorlar, kaybedeceklerini biliyorlar ve bu kaybetme bilgisi ve korkusu onları bu yasaların çıkmasına itiyor ve teşvik ediyor. Seçimler öncesi iktidarlarının yolsuzluk ve rüşvet ifşaatları çarşaf çarşaf ortaya serilmesin diye kendilerince önlem aldıklarını biliyoruz. Hangi yasayı çıkarırlarsa çıkarsınlar, kendi çöküşlerini durduramayacaklar, rüşvet ve yolsuzluk çıkarının ortaya çıkmasını asla engelleyemeyecekler. Bizleri, demokratik kamuoyunu, özgür basını ve halkı susturmaya güçleri asla yetmeyecek. Konuşan, itiraz eden, sorgulayan ve hesap soran bir toplumu demokratik siyaseti karşılarında görmeye devam edecekler. HDP'yi karşılarında görmeye devam edecekler. Bu kadar basit sevgili arkadaşlarım. İktidara diyorum ki siz Goebbels'in yolundan gitmeye devam edin. Hakikatler ve sosyal medyanın gücü karşısında kesinlikle yenileceksiniz. 7/24 yürüttüğünüz büyük yalan propagandanız Twitter'ın 280 karakteri karşısında tuz buz olmaya devam edecektir. Evet sevgili arkadaşlarım, bunların haksızlıklarını, hukuksuzluklarını anlatmaya her yerde devam edeceğiz. Bir başka örnek daha vermek isterim. Geçen hafta Deniz Poyraz'ın duruşmasında yaşananlar bu ülke gerçeğini bir kez daha ortaya koydu. İzmir'de adaletin giremediği duruşma salonuna biber gazı girdi. Kolluk güçleri arbede çıkardı, avukatlara, aileye, katılımcılara gaz sıktı. Evet, Deniz Poyraz'ın kardeşine kolluk güçlerince şiddet uygulandı. Sonra da sahiplenilmesini engellemek için davayı Şakran'a taşıdılar. Yani kısacası kapkaç yaptıklarını biliyoruz. Şakran'da da insanların yüzüne, gözüne gaz sıkıldığına hepimiz tanıklık ettik. Ve hukuksuzlukta tam gaz ilerlediklerini bir kez daha gördük. Bütün bunları Katilin ve arkasındakilerin güçlü olduğunu göstermek için yaptıklarını gayet iyi biliyor ve görüyoruz sevgili arkadaşlar. Katil ifadesinde, kapatma iddianamesinde benim bu cinayeti neden işlediğim yazıyor diyerek asıl gücü kimlerden aldığını, kimlerle işbirliği yaptığını açıkça itiraf etmiş durumdadır. Ben yalnız değilim demiş durumdadır. Evet, biz de zaten en başından bu yana bunu söylüyoruz. Katil kesinlikle yalnız değildir. Katilin arkasında Ankara vardır. Katilin arkasında belli odaklar vardır, belli güçler vardır ve onun Ankara'da sahipleri ve ortakları vardır dedik, demeye de devam edeceğiz. Sevgili arkadaşlar, İzmir katliamını organize edenlerle HDP'nin demokratik siyasetini kumpas ve kapatma davalarıyla engellemek isteyenler aynı güçtür, aynı ellerdir dedik, demeye de devam edeceğiz. Bu elin bir parmağı İzmir'de Deniz'i katlederken ortaya çıktı. Diğer parmağı ise kumpas davalarını, kapatma davasını organize etti. Biz bu eli Süleymaniye'de Kürt kadın gazeteci Nagihan Akarsel'in katledilmesinden çok iyi tanıyoruz. Biz bu eli ve yüzü Yüksekova'da Habib Eksik vekilimizin kemiklerinin kırılmasından çok iyi tanıyoruz. Aradan 2 hafta geçti, tek bir soruşturma yok, görevden alınan tek bir isim yok sevgili arkadaşlarım. Biz bu yüzü HDP Gençlik Meclisi üyelerine yönelik gözaltı, baskı, tehdit, kaçırma dahil her gün yürütülen çetevari yöntemlerden tanıyoruz sevgili arkadaşlarım. Biz bu eli 589 gündür adalet diye haykıran Emine Şenyaşar'ın karşısına örülen duvarlardan tanıyoruz. Evet, biz bu eli ve yüzü Roboski'den, Suruç ve Ankara Gar katliamlarından iyi tanıyor ve biliyoruz. Bu eli 1990'lardaki faili belli cinayetlerden, Beyaz Toroslardan, siyasi cinayetlerden biliyoruz. Ama bu elin sahipleri de şunu bilsin ki sizin karşınızda diz çöken, diz çökmeyen ve biat etmeyen, asla size boyun eğmeyen milyonlar var ve bu milyonların mücadelesi var. Bunu da böyle bilin diyoruz.
Haksızlıklarla, hukuksuzluklarla, katliamlarla, kumpaslarla bu yürüyüşü asla durduramayacağınızı bir kez daha ifade etmek istiyorum. Evet değerli arkadaşlarım, bu savaş ve talan düzeninin bedelini sadece Kürt halkı değil, tüm toplum ödüyor ve onlara ödettiriyorlar. Kürt halkına her gün düşmanlık yapan bu savaş düzeni talan ve rant politikasıyla da işçiye, emekçiye canıyla, kanıyla bedel ödettirmektedir. Deniz Poyraz'ı ve Nagihan'ı katleden mekanizmayla Soma'da, Bartın'da, maden ocaklarında işçileri ölüme gönderen, katledenlerin güç ortaklığı olduğunu biliyoruz. Roboski katliamı ile Soma ve Bartın katliamları arasında doğrudan bir bağ vardır. Bu ortaklığın adı emek ve emekçi düşmanlığıdır. Ve aynı zamanda Kürt düşmanlığıdır, kadın düşmanlığıdır. Bu kan ve rant ortaklığıdır. Bunun altını da önemli çizmek istiyorum. Tecrit ve işkence ortaklığıdır aynı zamanda. Bu ortaklığı herkesin iyi görmesi gerektiğini de belirtmek istiyorum. Sevgili arkadaşlar, işte bu mekanizma Kürtlerin karşısına Engizisyon Mahkemesi, Deniz Poyraz davasında olduğu gibi abicim mahkemeleri olarak çıkmaktadır. Bu kötülük düzeni maden katliamlarında ise emekçilerin karşısına patronları koruyan sermaye yargısı olarak çıkmaktadır. İş cinayetlerinde, maden cinayetlerinde sorumluları koruyanlarla demokratik siyasete komplo tertipleyen, seçilmişleri tutuklayan, ayağını kıran, kayyum darbesi yapan zihniyetin suç ortaklığı var. Bunun çok net olarak görülmesi gerekiyor. Dün sevgili Leyla Güven arkadaşımıza 11 yıl 7 ay intikam cezası verdiler. Gerekçe ne? Gerekçe propaganda yapmak. Leyla arkadaşımızın tek yaptığı barış ve demokratik siyaset hakkını savunmaktır ve bunun propagandasını yapmaktır. Ortada bir propaganda varsa ki var, o da faşizmin propagandasıdır. Onu da verdikleri cezayla zaten yapıyorlar. Hukuku çiğneyerek propaganda yaptıklarının farkındayız. Buradan sevgili Leyla Güven'e kucak dolusu sevgilerimizi ve selamlarımızı gönderiyoruz.
Bu ülkede barış ve özgürlük talepleri kelepçeli ise, Kürt sorununa çözüm arayışları tecrit altındaysa, cezaevleri işkencehaneye dönüştürülmüşse, işte savaş ve talan siyasetinin beslendiği yer tam da bu zihniyettir. Bu nedenle karşımızdaki bu ortaklığa karşı adalet ve hakikat mücadelesinde, demokrasi, barış ve emek mücadelesinde birleşmemiz gerektiğinin altını bir kez daha çizmek isterim. Ayrı ayrı değil, birlikte mücadele diyoruz. Bu birleşmeyi başardığımızda inanın ki tüm rüzgar bizlerden, halklarımızdan, emekçilerimizden yana olacak. Adalet, barış ve emeğin hakkı bizim olacak ve o günlerde kesinlikle uzak değil, yakındır sevgili halkımız. Evet değerli arkadaşlarım, işte HDP tam da bunun için var. Mücadele ortaklığı bizim varlık gerekçemizdir. Bundan bir milim geri adım atmayacağımızı da belirtmek istiyorum. Evet, 3 gün önce 10. kuruluş yıl dönümümüzdü. Daha dün gibi çok yeniyiz, genciz ve heyecanlıyız. Ama bir asırlık çınar gibi de köklüyüz ve güçlüyüz sevgili arkadaşlar. Dünyada eşi benzeri görülmemiş baskı ve saldırılara karşı direne direne, büyüye büyüye bugünlere geldik. Her saldırı karşısında daha da büyüyoruz, daha da güçleniyoruz. Direnmeye devam edeceğiz, büyümeye devam edeceğiz. Bundan hiç kimsenin kuşkusu olmasın sevgili arkadaşlarım. 7'den 70'e herkesin büyük umudu olan HDP'mizi dimdik ayakta tutmayı şimdiye kadar başardık. Faşizme ser vermedik, baş eğmedik, yol vermedik. Bundan sonra da vermeyeceğiz, vermeyeceğiz, vermeyeceğiz sevgili arkadaşlar. Tüm çökertme planlarına karşı demokratik siyasette ısrar ettik. Diyalog ve müzakere çizgimizden asla ödün vermedik. Bundan sonra da vermeyeceğiz. Ortak ve eşit gelecek umudunun, barış umudunun çökertilmesine asla izin vermedik. Bundan sonra da vermeyeceğiz. Korku iklimini kırdık. Faşizmin dayattığı esaretin karşısında toplumsal cesareti ve umudu her defasında büyüttük, büyütmeye de devam edeceğiz. Fırtınalara karşı destansı bir mücadeleyle geçen bu 10 yılımızın başarıları gelecek 10 yılların en güçlü referansı ve teminatıdır sevgili arkadaşlarım. HDP, Kürdün, Türk'ün, Alevi'nin, Ermeni'nin, Süryani'nin, Laz'ın, Çerkez'in, Pomağ'ın, Roma'nın, her kimlik ve inancın toplumsal barışın içerisinde eşitçe bir arada yaşayabilme imkanının olduğunu bir kez daha ortaya çıkarmıştır, bir kez daha hepimize göstermiştir. HDP Türkiye halklarının ortak demokrasi gücüdür. Demokrasi güçleriyle oluşturduğumuz Emek ve Özgürlük İttifakı'nı daha da genişleterek Türkiye'nin en güçlü toplumsal ittifakı haline getireceğimizi de bir kez daha belirtmek istiyorum. Biz Türkiye'nin tüm sorunlarının çözümünde kilit bir noktadayız ama aynı zamanda buna da talibiz sevgili arkadaşlarım. İddialıyız ama aynı zamanda kararlıyız. Üçüncü yoldan başlattığımız büyük yürüyüşle halkımızın ve ittifaklarımızın gücüyle değiştirmeye, dönüştürmeye ve çözmeye geliyoruz. Bunda herkesin haberi olsun. Buradan bir kez daha belirtmek istiyorum. Önümüzdeki seçimlerde ülkeyi büyük değişime ve güçlü demokrasiye ulaştıracak ana yol HDP'nin üçüncü yoludur. Evet, ısrarla tali yollardan gitmek isteyenler unutmasın. Tali yollardan demokrasi çıkmaz, tali yollardan demokrasiye varılmaz. Ülkeyi yıkımdan kurtararak eşit ve ortak geleceğe taşıyacak temel anahtar güç HDP'dir. Ben buradan artık yeter diyen tüm topluma, ezilenlere, emeği sömürülenlere, ayrımcılığa uğrayan herkese seslenmek istiyorum. Seçeneksiz değilsiniz. Evet, gelin barış için, adalet için, emeğin hakkı için, eşitlik için, özgür bir yaşam için en büyük demokratik birliği hep birlikte sağlayalım diyorum. Güç birliğini büyütelim ve ülkenin ortak gücüne hep birlikte dönüştürelim diyorum. Birlikte kazanalım diyorum, birlikte başaralım diyorum. Son olarak sevgili arkadaşlarım, bir önceki dönem milletvekilimiz olan sevgili Gülser Yıldırım'ın dün akşam tahliye edilmesi elbette ki hepimizi çok sevindirdi, çok mutlu etti ve Gülser Yıldırım arkadaşımıza aramıza hoş geldin diyor ve darısı cezaevlerinde olan bütün arkadaşlarımızın özgürlüğüne kavuşması olsun diyorum.
Katıldığınız için, geldiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum ve hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.